Merhabalar, ben Emine Köse BUĞDAYCI. Aile ve Sosyal Yaşam Danışmanıyım. Pedagoji ve Psikoloji Merkezim bulunmakta. Yaşamın İncisi programında merak ettiğiniz soruları cevaplamak için sizlerleyim.
Peki Emine Hanım, aile neden önemlidir?
Aile en önemli bir yolculuktur, bir temeldir, bir kavramdır. Daha güzel ebeveyn, daha güzel nesiller yetiştirebilmek için aile önemli bir kavramdır.
Aile tutumu nasıl olmalı?
Aile tutumu işbirliği içinde olmalıyız. Birlikte fikir alışverişleri içerisinde yol izlemeliyiz. İletişimimiz kuvvetli olmalı. Ailede herhangi bir sorun olduğunda birlikte aşmalıyız.
Danışanlarınızdan size gelen sorular ve şikayetler nelerdir?
Aile yaşantısı, aile kavramı, iletişimsizlik, sevgisizlik, görülmemek, duyulmamak.
Emine Hanım hoş geldiniz. İlk sorumla başlıyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Pedagoji ve Psikoloji Merkezim mevcut. Öğrenci koçluğu yapmaktayım. Evlere ve ailelerle tutum içerisinde öğrenci takibindeyim. Aile takibindeyim. Psikolojik etkenleri birlikte aşmak için tedavi uyguluyoruz ve birlikte yol izliyoruz.
Peki Emine Hanım, aile neden önemlidir?
Aile en önemli bir yolculuktur, bir temeldir, bir kavramdır. Daha güzel ebeveyn, daha güzel nesiller yetiştirebilmek için aile önemli bir kavramdır.
Aile tutumu nasıl olmalı?
Aile tutumu işbirliği içinde olmalıyız. Birlikte fikir alışverişleri içerisinde yol izlemeliyiz. İletişimimiz kuvvetli olmalı. Ailede herhangi bir sorun olduğunda birlikte aşmalıyız. Sorunları birlikte çözmeliyiz.
Çocuklarda karşılaştığınız genel sorunlar nelerdir?
Çocuklarda karşılaştığım genel sorunlar çevresel etkenler, psikolojik sorunlar, aile yaşantısı, arkadaştan etkilenme çok fazla sık görülen bir etken.
Peki Emine Hanım, psikolojik sorunları nasıl aşabiliriz? Tedavisi nedir?
Psikolojik sorunları önce yaşamımızı değiştirerek bir yol izlemeliyiz. Değişim yapmalıyız. Hayatımızla ilgili değişimler için yol izlemeliyiz. Uykumuza, yeme içme düzenimize, nefes alıp vermek, değişik ortamlarda bulunmak, yeni kişiler, yeni insanlar tanımak, hayatımıza dahil etmek bize her zaman iyi gelecektir. Ve sorumluluklar almalıyız. Sorumluluklarla pekişmeliyiz. Hayatımızın yönünü hep bilmeliyiz.
Peki Emine Hanım, bu işe ne zaman başladınız?
Bu işe pandemi dönemi başladım. Bu süreçlerde çok fazla etkilendiğimizi, ruhsal olarak sıkıntıya girdiğimizde ben bu işte yol almalıyım diye düşündüm ve psikolojik olaraktan insanlara yardım etmek için her yerden ulaşmayı sağladım. Online görüşmeler ve yerimi açtım. Bir yıl öncesinde yerimi açtım ve çok kişilerle bu tedavileri uyguladık.
Danışanlarınızdan size gelen sorular ve şikayetler nelerdir?
Aile yaşantısı, aile kavramı, iletişimsizlik, sevgisizlik, Görülmemek, duyulmamak, teknolojik aletlere yönelmek, bağımlılık yapmak, en fazla da iletişim kopukluğu, sohbet edememek. Bunlardan koptuk. Bunları tekrar pekiştirebilmeliyiz. İyileşebilmek için ruhsal olarak iyileşmeliyiz.
Peki Emine Hanım, pandemi aileleri, çocukları, insanları nasıl etkiledi?
Pandemi bizi çok fazla etkiledi. Gelecek kaygılarımız, sağlık kaygılarımız başladı. Ve eve kapanmak, bir şeyler yapamamak, dışarıya çıkamamak, sosyal yaşamdan kısıtlanmak bizi psikolojik olarak çok etkiledi ve ekonomik olarak da çok fazla etkilendik. Bundan dolayı da ruhsal sıkıntılarımız çok fazla arttı. Öfke krizleri, sakin olamama başladı. Evde çakışmalar, itilmeler, yine aynı ailevi problemler, iletişim kopuklukları çok fazla yaygın olarak başladı. Tam pandemi bitti, İyileştik, düzeldik, sağlık açısından sağlığımıza kavuştuk derken ruhsal sağlığımızı yitirdiğimizi fark ettik.
Aileler çocuklara nasıl davranmalı?
Aileler çocuklara sabırlı bir şekilde davranmalı. Olumsuz davranışlar gördüğümüzde olumsuz davranışların önüne atmamalıyız. Olumlu tarafını görüp takdir etmeliyiz ki çocuğumuz doğru yolda olduğunu bilsin. Çocuklarımızı çelişki içerisinde bırakmayalım. Yaptıkları olumlu ya da olumsuz her şeyi gözlemleyelim. İşbirliği içinde olmak, sosyal yaşama akmak. Çocuklarımızın en fazla sosyal yaşama birlikte vakit geçirmeye ihtiyacı var ailelerle birlikte. Çocuklarımızı özellikle bu yaşama hazırlayalım. Teknolojik aletlerden uzak tutalım. Sevgi görmeyen çocuklarımız teknolojik aletlere yöneliyor ve ailelerinden uzaklaşıyor. Kendini ifade edemeyen çocuklarımız, iletişime geçemeyen çocuklarımız öfke krizleri geçiriyor. Ve biz onları toparlamak için yol izlemeliyiz.
Emine Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. İlk eğitim, ilk temel, ilk ahlaki değerlerimiz, sevgimiz, saygımız ailede başlar. Son olarak aile temellerini sağlam oluşturmak için yol izleyelim. Kopmayalım birbirimizden. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.